Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bugün yepyeni bir güncelleme haberleriyle birlikte karşınızdayım. Dostlar garip bir şekilde garip bir güncelleme geliyor. Ben de anlamadım nasıl bir şey olduğunu. Sizlerle birlikte bu videoda bakacağız. İsterseniz lafı daha da fazla uzatmadan detaylara geçelim. Evet, şöyle zaten ben ChatGPT'ye yani A I yapay zeka uygulamasını çevirttim abicim metini. Sizlerle beraber yavaş yavaş okuyacağız. Dostlar öncelikle iki tane maddemiz var. Birisi belediye binasının e, yıldızları kalkıyor biliyorsunuz. Belediye bastığımızda belediye on iki, on üç, on dört, on beş ve on yedi seviyelerinde e, beşer tane yıldız basıyoruz. Yani belediyenin silahını güçlendiriyoruz biliyorsunuz ki. Bunlar kalkıyor dostlar. Onun dışında ikinci maddemizde e, yaylı tuzağın yenilemesi var. Yaylı tuzağı değiştirmişler abicim garip bir şekilde. Onun da detaylarına bakacağız dediğim gibi hızlı bir şekilde de şu Türkçe'ye çevrilmiş metni okuyalım. Evet abicim, diyor ki burada: merhaba şef, size yaklaşan bir güncellemede yapmayı planladığımız bazı önemli değişikliklerle ilgili önceden haber vermek istiyoruz demiş. Yaylı tuzak yenilemesi. İlk olarak yaylı tuzağın nasıl bir yenileme getirdiklerine bakacağız. Yaylı tuzaklar için tüm belediye binası seviyelerine bir yenileme geliyor. İşte detaylar. Şimdi ilk öncelikle ilk maddemiz alan etkisi yerine yaylı tuzaklar yalnızca bir birimi vuracak. Alandaki en yüksek konut alanına sahip olanı. Yani bu ne demek dostlar biliyor musunuz? Hani e, yaylı tuzak vardı ya bizim şurada köyümüzden de hızlı bir şekilde göstereyim. Benim yaylı tuzaklarım nerede? Hah, burada. Hani yaylı tuzak dostlar e, birden fazla birliği uçurabiliyordu ya. Burada tabi barbarın bir tanesi uçuyor, o ayrı bir şey de. Alan hasar veriyordu dostlar. Aynı işte kaya saçar gibi. Hani kaya saçar mesela vuruyor, birden fazla birlik hasar alıyor ya. Büyücü kulesi gibi, alan hasar vuran savunmalar gibi. Yaylı tuzakta alan hasarı veriyordu. Artık bunun e, yenilemesini getirmişler. Sadece tek bir birliğe hedef alacak. Yani siz mesela binici ordusu yapıyorsunuz ya, artık biniciler daha da kolay e, hale gelecek dediğim gibi binici orduları. Daha da az binicimiz öleceği için, yani bir tane binicimiz öleceği için yaylı tuzağı. Bu da bayağı bir binici ordularını falan yani öne çıkaracak diyebilirim. İkinci maddeye gelelim. Eğer birimin konut alanı yaylı tuzak kapasitesinden büyükse o birime yüksek hasar verir. Yani burada şöyle oyuna hızlı bir şekilde gelip göstereyim dostlar sizlere de. Bakın yaylı tuzağın kapasitesi on sekiz ya. Eğer on sekizden fazla örneğin Pekka kullanırsanız yüksek seviyede bir hasar verecek yaylı tuzak. O şekilde yani Pekka'yı kaldıramasa bile gücü, yani hasar vererekten bayağı bir zorlaştıracak yani saldırılarımızı. Bayağı da bir değil ama gene etkisi olacaktır yani, öyle söylemiş oldum. Onun dışında üçüncü maddeye gelelim. Eğer birimin konut alanı yaylı tuzak kapasitesine eşit veya ondan düşükse birim dışarı fırlatılır. Yani dostlar mesela Yeti kullandınız diyelim, onu uçuracak. Onun dışında işte barbar, okçu her neyse işte on sekiz kapasitesi, bakın burada on sekiz kapasitesi var. on sekizden barınma alanı düşük veya eşit olanları Yukarı fırlatacak yani o şekilde söylüyorlar. Üçüncü maddede de onu da söyleyelim. Bu arada artık hero'lar da etkilenecek bu yaylı tuzaktan. Hero'ların bilmiyorum barınma alanı ne kadar kaplıyor ama e, hero'lar da dediğim gibi etkilenecek. Burada yazıyor mu ya hero'nun barınma alanının kaplaması? Vallahi yazmamışlar ama hero'lar da etkilenecek. Yani şampiyon yürüyüş e, bayağı bir adı nedir işte zedelenecek diyebilirim. Şampiyon yürüyüşleri bir tık daha sıkıntıya düşecek. Ama onu yazmışlar mı buraya bilmiyorum. Şampiyon falan da etkilenecek yani hero'lar. Onun dışında dördüncü maddede belediye binası on birden başlayarak yaylı tuzaklara yedi seviye daha eklenecek. Yani mesela bizim burada yaylı tuzağımız maksimum beşinci seviyeye, bunu biz on ikiye kadar yükselteceğiz dostlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiye kadar yükseltmesini yapacağız. Bilginiz olsun, burada baya bir seviye getiriyorlarmış belediye on birden itibaren. Son maddemiz ise aynı yenileme usta üs, yani builder base, yani yan köy inşaatçı üssünü şöyle de göstereyim. Buradaki yan köye de gelecekmiş dostlar aynı yenileme. Buradaki işte e, fırlatma tuzağı değil de pardon yaylı tuzakları da aynı şekilde seviyeye gelecekmiş. Aynı e, barınma alanı falan olayları da aynı orada da geçerli olacakmış. Onun dışında gelelim. Buraya da bir şeyler daha yazmışlar. Ana sebepler ise şunlar: genel olarak çok fazla alan hasarı ve çok az tekli hedef hasarı olduğunu gözlemledik. Ee, okey hocam. Özellikle yüksek belediye binası seviyelerinden demiş. Bu yenilemeyi savunma yeteneklerine daha iyi denge getirmek ve ayrıca yaylı tuzaklarla ilgili bazı önceki sorunları çözmek için fırsat olarak gördük. Önceden bazı saldırılara karşı çok güçlü, bazılarına ise karşı ise tamamen etkisizdi diyor. Artık her zaman en azından biraz hasar verecekler. Yani Pekka'ya hasar vermiyor diyor, artık biraz daha Pekka'ya falan e, yüksek barınma alanına sahip örneğin Elektro Titan'a falan hasar verecekler. Ayrıca her belediye binası seviyesiyle birlikte onları daha güçlü hale getirmek için artık her zaman daha fazla seviye ekleyebiliriz demişler. Of, yoruldum. Her neyse, şimdi gelelim belediye binası <laughs> silah seviyelerine. Bayağı bir güzel de okudum ha. Fena da okumadım. Aslında hiç kitap da okumuyorum ama işte. Ayrıca e, yaklaşan güncellemede belediye binası on iki, on üç, on dört, on beş seviyelerindeki belediye binası silahı seviyelerini kaldıracağız. Abi belediye binası on yedide de var yıldız olayı ya. Burada da var beş yıldız. Biz burada da basıyoruz. Niye oraya on yedi eklememişler? Orasını bilmiyorum. Bir de biz niye on altıda yıldız basmıyoruz? on altıda yıldız yok diye biliyorum. Direkt belediye basabiliyoruz. Kartal topuyla birleştiği için olabilir belki ama bilmiyorum yani, anlamış değilim. Bu seviyeler orta oyun ilerleyişini yavaşlatıyor. Yani düşük seviyedeki oyuncuların hızlı bir şekilde maxlanmasını istiyorlar dostlar Supercell ekibi. Onu da söylemiş olalım. Ve çok anlamlı yükseltmeler. Yani evet, bence de çok anlamlı değil. Direkt belediye bastığımız gibi en yüksek seviyede olacak. Yani beş yıldızmış gibi olacak, bilginiz olsun, onu da söyleyelim. Bu yüzden ilerleme hızını arttırmanın bir yolu olarak onları kaldırmak istiyoruz diyorlar. Merak etmeyin, yükseltmeler kaldırılıyor ama belediye binası silahınız güncellemeden sonra hala orada olacak. Yani beş yıldız gibi olacak güncellemeden sonra, artık yıldız basmayacağız. Yeni belediye geçtiğimizde beş yıldız ki halini kullanacağız. Öyle de söylemiş olalım. Silah artık daha önce tamamen yükseltilmiş bir belediye binası silahının istatistiklerine sahip olacak. Az önce de dediğim gibi tıpkı şu anda belediye binası on altı silahının nasıl çalıştığı gibi. Aynen az önce de dedim tekrardan, e, belediye binası on altıda hani direkt bir yıldız oluyor ya, kartal topuyla birleşiyor falan. İşte belediye binası on altı gibi hiç yıldız basmayacağız. Onun dışında aşağı gelelim. Bu da son, e, şeyimiz değil mi? Aynen, bu da son metnimiz. Şimdi silahlar daha önce mümkün olan maksimum seviyenin istatistiklerine sahip olacak. Yani az önce de dedim, kaç kez tekrar niye bunu bir daha yazmışlar bilmiyorum ama yıldızlar kalkacak, beşinci yıldız ki halini kullanacağız biz. Onun dışında bu da son maddemiz, bu da farklı bir şey diyor burada. Ne yazık ki devam eden herhangi bir belediye binası silahı seviye yükseltmesi iptal edilecek. Yani siz bu yıldızları yükseltirken yeni bir güncelleme gelirse, bu güncellemeyi getirirlerse, e, hem bastığınız altınlar boşa gidecek hem de yükseltmeniz iptal olacak. Öyle de söylemiş olalım. Yükseltmede kullanılan tüm kaynaklar maalesef kayboluyor. Zaten çok da pahalı değil. beş milyon, altı milyon, yedi milyon falan istiyor belediye binası silahı. Hatta düşük seviyelerde daha da düşük. Yani çok da beş, altı, yedi milyon altının lafını yapacağınızı da düşünmüyorum. Eğer şu anda belediye binası on iki, on üç, on dört veya on beşteyseniz, bir de on yedide dahil, on yediyi yazmamışlar. Belediye binası silahınızı yükseltmemenizi tavsiye ederiz. Yani belediyenizi yeni bastıysanız, e, silahlı bir belediye, belediye on ikinin üstünde yükseltmeyin abi. Bu yıldızları yükseltmeyin. Zaten kaldırılacak. Aynı kışla gibi. Eskiden beş kışla vardı. Bunu bire düşürmüşlerdi. Bunun gibi yani basmazsanız sizin için daha mantıklı olur. Zaten çöpe gidecekler. Onun dışında sonda ne demişler? Belediye binası silahınızı yükseltme. Aynen okuduk burayı. Biraz sabredin, güncelleme birkaç hafta içinde geldiğinde belediye binası silahınız önceki seviyesi ne olursa olsun maksimum güce sahip olacak demiş. Ve bu kadar abicim, notlarımız bu şekildeydi. Yani bu tarz bir güncelleme getiriyorlar dostlar. Onun da bilgisini vermiş olalım. Her neyse, bu video benden bu kadar olsun. Kendinize çok cici bakın. Bu videodan zaten beş on dakika sonra da büyük ihtimalle canlı yayına gireriz diye düşünüyorum. Şu yamyamlar hesabını kasacağız, hatta şöyle <laughs> durumu da göstereyim abicim. Belki yayını izlemeyenler falan olur diye. Şöyle yamyamlar. Yeni bir seriye başladık bilme. Aa, belediye beş oluyoruz. Hayır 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 hayır. Başka bir hesaba geçeyim. Yayında bu belediye beşe giriş yaparız. Yani yamyamlar diye bir seri başlattık. elli kişi. Hatta şuradan da göstereyim sizlere. Hızlı bir şekilde abicim. Yamyamları yazıyoruz. Zaten üç tane klan çıkıyor. Biri bizim. Böyle sıfırdan herkes yamyam. Sıfırdan hesap kasıyoruz. İkinci klan da belki olabilir, açabiliriz. Açmaya çalışıyorum. Bakalım. İkinci klanda eğer yetişemeyenler varsa bu klana gelebilirsiniz. Her neyse. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şu hayvan barınağında da bir yükseltme yapalım. Her şey bitmiş zaten, bir köpek kalmış. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.